Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Mutfaktan açılışımızı yapıyoruz bugün. Her zamanki gibi arada hep mutfaktan açılış yapıyoruz. Fasulye ıslatıyorum. Kuru fasulye. Biliyorsunuz Erdiş çok seviyor fasulyeyi. Arada yapmazsam diyor ki hiç biz bu evde fasulye yemiyoruz diyor. Mesela arada böyle laf çarptırır. Onun için ben de bugün şöyle tamam yarısı yeterli. Fasulye ıslatacağım akşama. Kuru fasulye yemeği böyle domatesli, taze biberli güzel bir kuru fasulye yapayım. Yanına da bir pilav. Akşam yemeğimiz tamamdır. Yemeğin adını koyduk mu yapması da kolay oluyor biz hanımlar için. Çok şükür sabaha uyandık. Sağlıklı, sıhhatli inşallah. Sizler de iyisinizdir. Bu bu şekilde ıslansın. Sonradan haşlatacağım. Bunun içine şişsin. Ayrı dedim kap, bulaşık etmeyeyim diye bunu ıslattım. Şunu biraz sonra kavanoza koyayım. Fasulyemizi koyduk. Ne yapayım istiyorum biliyor musunuz bugün? Arada dolabım var benim. Biliyorsunuz konserveleri koydum. Eskiler var, yeniler var yaptım. Onları diyorum bir bez alayım, leğene su yapayım. Ondan sonra hem sileyim hem böyle altlarına gazete seriyorum ben onların. Bir gazetelerini sereyim, tertemiz bir kavanozları sileyim, böyle yerleştireyim. Bugün onları halledesim var arkadaşlar. Leğene bir su hazırlayayım da. Esra da İngilizce kursuna gitti. Arkadaşlar dua edin Esra'ya. İnşallah gönlüne göre şu sınavını atlatır ileriki zamanlarda. İngilizcesini geliştirir inşallah. Allah, sivrisinek gördüm. Ya akşam herkesi ısırdı bu sivrisinek. Orada bakın. Arıyoruz yok sivrisinek. Şimdi de gelmiş bakın mutfak rafının alt tarafına konmuş. Ya şunun içine bir bez atayım. Merdiven arasına da gitmeden önce kızımı göstereyim mi keyfini? Keyfine bakın. Güzel kızımın keyfine bakın. Anahtar almaya geldim, baktım nasıl güzel uyuyor. Nasıl güzel uyuyor benim kuzum. Allah'ım, hanım kızım, tatlı kızım. Allah'ım. O kadar çok seviliyor ki arkadaşlar. Üçümüz tarafından o kadar çok seviliyor ki anlatamam. Diyorum ya her zaman. Sevgi delisi oldu. Önüne gelen seviyor bunu. <laughs> Akşam misafirlerimiz vardı.
Şimdi ben misafirleri alıp balkonda oturduk. Serin diye balkonda oturuyoruz yazları. Ben gidene kadar arkadaşlar hoş geldin diyene kadar onlardan korktu. Yabancıyı görünce inanın tırsıyor arkadaşlar. Hemen içeriye kaçtı bir görseniz. Olo kuzuma. Yatsın uyusun burada. Anne de iş başına. Haydi bakalım. Bu dolap burada o kadar iyi ki. Geldiğimizde, ilk geldiğimiz sene e, mutfak dolaplarımız az, bir yere koyacak başka dolap yok, ayakkabılık yok, ne bileyim bir yataklığımız yok ya bizim. Bunu da böyle eşimle birlikte biz çaktık. Kalan böyle tahtalar vardı bulunan elimizde. Bunları çaktık. Buraya böyle açık dolap yaptık. Bayağı da bir ağır bir dolap bu. Çok zor çıkarttık. Çok zor çıkarttık. Şimdi ne yapacağım? En üstten başlayayım. En üstte boş bidonlarım var. Bu şekilde bakın, bütün zeytin bidonları, işte turşu bidonları, hepsini böyle yıkadım tertemiz. Burada bir sürü bidon var boş, inanın. Bir sürü. Bu sene ne yapacağım bilmiyorum. Bunlar gene zeytin yaparım ama. Zeytin zamanında zeytin yaparız çünkü zeytin çok yeniyor. Ama dediğim gibi bunlara turşu yapmayacağım. Çünkü büyük bidonlara turşu iyi olmuyor. Bir böyle altlarını sileceğim, bidonları sileceğim, yerleştireceğim. Konservelerimi de yerleştireceğim, reçelleri mis gibi. Şöyle koyayım. Düzene sokmayınca iyi olmuyor. Her şey dağınıkmış gibi geliyor bana. Şöyle de şunu koyayım. Şöyle güzelce bir sileyim. Buraya hiç gazete sermeyeceğim. Çünkü boş bidon koyacağım ya, akacak diye bir şey sorun yok. Sadece bidonları koyacağım da gazete sermeme gerek yok. Şunları da şöyle yerleştireyim. Büyükten küçüğe doğru. Genelde beş kiloluk bidonlarım var. on kiloluk falan var iki tane. Diğerleri beşer kiloluk. Dediğim gibi zeytin yapalım bunlara. Zamanı gelince Allah nasip ederse. Şunu da yerine. Bu da böyle kapaklı bir kutu. Lazım olur. O dursun.
Bidonlar bile ne kadar pahalanmış. Kavanozlar, bidonlar. Elimizdekileri değerlendireceğiz. Almak yok. Ya da şöyle mi koysam? Şu sıra geçen yıldan kalanlar. Bu şekilde bakın domates soslarım hepsi var. Bu sene domates sos yapmayacağım. Nasıl hani şey domates sos, böyle biber koyuyoruz, domates koyuyoruz, blenderlıyoruz, kaynatıyoruz ya, o sostan bunlar. Yemeklerin içine kullanmaya çok iyi. Bunlardan yapmayacağım. Sadece biraz daha konserve yapacağım. Mesela bakın geçen seneden bamyelerim var. Börülcem var, fasulyem var. Onları en üst rafa koyalım ki eskiler bir yerde olsun.
Şimdi düzenlediğim dolabımı yeniden sizlere şöyle bir göstereyim. Burası bomboş bidonlar. O kadar çok birikmiş ki arkadaşlar. Bütün boşalttığım, yıkayıp böyle tertemiz koydum. İlla ki lazım olur. Dediğim gibi zeytine lazım olur. Ne bileyim bir şeyler koymaya lazım olur. Dursun orada. Çünkü alınmaya kalksa kaç para şimdi. Onun için hiç atmıyorum onları. Hepsi de lazım olacak bidonlar. Sonrasında aşağı kat burası geçen yıldan olanlar. İşte bamye, fasulye, börülce, bir de domates soslarım. Bu domates sosları çok güzel oluyor hazır yemek için. Burası da reçeller. Bu reçeller de hep bu sene yaptığım. Bakın işte şeftali var, kayısı var, erik var. Başka neler yaptım? Komposto yaptım. Ne yaptığımı da unuttum. Bunlar hep erik. Evet. Kayısı. Evet evet. Hepsi de öyle. Şeftali, kayısı, erik. O şekilde. Bir, bir de çilek var. Bir de vişne var. Evet, arkada küçükler de vişne ve çilek reçellerim de var arkadaşlar. Böyle. Bunları da buraya koydum. Bunlar hep bu sene yaptığım. Kompostolarımı da koydum şöyle. Tertemiz.
Şurası da bu sene yaptığım yine. İşte fasulye, börülce, bir de ne yaptık? Şunlar da hep biber soslarım. Hani geçen gün turşu şeklinde yaptım ya. Domates soslu acı biber. Şunlar onlar. Şunlar da sadece bu sene olan konservelerim ve çok az dediğim gibi. Bunlardan yapmam lazım birazcık, işte fasulye, bamya, börülce biraz daha yapayım arkadaşlar. Hep de küçük kavanoza yapayım. Ebru'ya küçüklerden veririz. Şurada da boş kavanozlarım var. Kalan kavanozlarım da bunlar birer litrelik olanlar kalmış. İnanın küçük kavanozum şu an hiç kalmamış. Boş olan kavanozlarım sadece bunlar. E bunlar da büyük. Bunlara bir şey yapılmaz. Belki bunlara şey alırsam düzgün kapak, öbürkülere de bunlara mesela turşu yapabilirim kendimize. Çok büyük değil onlar. İkişer litrelik. Bir de şu zeytinim kalmış. Bunun için inerken aşağıya alacağım. Artık önceki zeytinlerimden kalan sadece bu zeytinim var. Bunu bir açayım. Tadı nasıl bakayım. Vallahi zeytinim de bitti. Olup olanı şimdi bu kadar zeytinim var. İnşallah onu da ağız tadıyla yeriz. Aşağı ineyim. İnanın merdiven arası o kadar sıcak ki, çünkü üst taraf çatı. Burası çok sıcak oldu. Biberlerimi de göstereyim mi? Biberlerim de bakın oraya böyle iki tane çivi çakmıştık önceki senelerde. İşte bitki çaylarımızı asıyoruz, böyle biberlerimizi asıyoruz. Biberlerimizi de buraya astım, böyle çıtır çıtır oldu bakın. Çok güzel. Sadece dolmalık biberlerim şimdi askıda. Onları da diyorum keseye koyayım böyle yine. Ya da bakayım artık onları nereye koyarım. Onları da toparlarım. Bütün kuruluklarımı artık aldım içeriye. Bu da böyle düzgün oldu. Şimdi şunu da alayım içeriye artık. Bir kahveyi hak ettim değil mi? Gidip bir kahve içeyim. Kahvemi yaptım. Mis gibi. Fasulyenin altında yaktım. Haşlansın. Biraz sonra onu da yağlarım, yanına pilav. Tamam. Yorgunluğun üzerine kahve o kadar iyi gidiyor ki. Bir de fincanlarımı göstereyim size. Bakın fincanlarımın güzelliği. Bu fincanlar kaç yıllık diyeyim? Biz otuz iki yıllık evliyiz. doksan iki yılında evlendik. Hadi diyelim daha öncesinde aldığımızı düşünün bu fincanları çeyizime. otuz üç yıllık kesim vardır diye düşünüyorum. Benim yaşta olanlar, benim dönemimde olanlar bu fincanları bilirler. Süt takımı diye geçiyordu. İşte sürahisi var, sütlüğü var, şekerliği var.
altı kişilik böyle ben bunları kaldırmıştım. Ondan sonra çıkarttım geçen gün. Epey oldu. Arada dedim böyle kahve yaptığım zaman içeyim. O kadar güzel ki şu an bunlar benim gözümde antika değerinde. Çok kıymetli ve desenleri çok güzel bakın. Ve bu modelden genelde birçok kişinin olduğunu düşünüyorum. Hmm. Şimdi o kadar mutluyum ki ben mesela. Sevdiğim bir fincanla, sevdiğim böyle kahveyi içiyorum. Yanımda kedişkom bakın. Yemeğimi bir yandan yapmışım. El işimi alıyorum, yapıyorum. Her şeyden bir mutluluk çıkarabiliyorum. Benim videomu izleyen arkadaşlar görüyorlardır. En küçük şeyde mutlu olabilmeyi çabalayan, mutlu olmayı seçen biri olarak görüyorsunuzdur. Hani çok e, maddi durumu iyi olan insanlar değiliz ya da en lüks eşya içinde yaşayan insanlar değiliz ya da en iyi arabada gezen insanlar değiliz ama elimizdeki imkanlarla, elimizdeki eşyalarla, arabayla mutlu olup yetinebilmeyi bilen insanlarız. Çok böyle zengin olup da çok paranın içinde yüzen insanlarda da mutsuzluk çok fazla. Onun için her zaman diyorum ben, her zaman videolarımda da diyorum, konuşmalarımda da diyorum. Allah önce sağlık versin ve ailemizle elimizdeki olan imkanlarla inanın mutlu olmayı çabalayalım. Gerçekten daha mutlu olacağız ve bizden yukarıdakilere çok bakmayalım. Ben çocuklarımı da her zaman küçükken bunu da hani anlatıyordum. Hani tamam e, mesela başarı için bakılabilir. Ondan sonra başka ne bileyim bir şeyler yapabilmek için bakılabilir ama işte onun da bunu var, onun da şunu var deyip en yukarıdakilere bakıp elimizdekileri görmezsek mutlu olamıyoruz. Onun için elimizdekilerle böyle yetinmeyi bilip mutlu olacağız arkadaşlar. Ya ne güzel bakın. Ailemiz, çoluğumuz, çocuğumuz. Yani mutlu olacak çok şeyimiz var. Öncelikle de sağlıklı olabilmek. Mesela bak şimdi ben fıstık kızımla mis gibi oturup el işimi yapıyorum. Sizlerle sohbet ediyorum. Ne kadar güzel. İnanın bugün ne bir iş yapacak halim vardı, ne kalkıp bir şeylerle uğraşacak halim vardı ama dedim ki benim arkadaşlarım işte gün aşırı video atıyorum artık biliyorsunuz. Video bekleyecek. Ondan sonra e, özlüyorlar. Ben de sizlerin yorumlarını özlüyorum. Horiş kalk, e, kendine gel, biraz toparlan. Az da olsa böyle bir video çek. Hem işlerini hallet çünkü o dolabım kaç gündür duruyor. Yapacağım halim yoktu. Her zaman videolarda da böyle hani işte halim yok, iyi değilim demek istemiyorum arkadaşlar. Ne sizin motivasyonunuzu düşürmek istiyorum, ne kendi motivasyonumu. Onun için iyi izleyelim. Hep iyi şeyleri çağıralım arkadaşlar. Güzellikleri. Vallahi artık böyle bundan sonra.
Tabii ki hayatımızda olumsuz, işte üzücü olaylar da oluyor. Acı olaylar da oluyor ama her şeyi atlatabilmeyi öğreneceğiz. Her şeyle, her sorunla başarılı olabileceğimizi öğreneceğiz. Çünkü hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor. Çünkü öyle diyorum, ben kendimi bıraksam benim çocuklarım var, benim eşim var, evim var. E ne yapacağız? İlgilen, kim ilgilenecek? Onun için Huriş dimdik ayakta olmak zorunda. Onun için de ne diyoruz? İyiyiz, Allah'a şükür diyoruz. Kahvemi de içeyim. Şöyle de tutayım. Deseni çünkü arkada yok böyle. Şu an böyle konuşunca inanın şımarıklık diye konu-, düşünmeyin. Bir iki arkadaş bunu böyle konuşunca işte böyle hareketlerim şımarıklık olarak düşünüyor. Hayır. Hayır. Hem sizlerin hem benim motivasyonumuzu, enerjimizi yükseltmek yani. Bunda ne kötülük olabilir ki? Hani böyle yapmacık olmayın. İşte yapmacık değilim ki. İnanın değilim. Keşke olabilsem. Hiç de yapmacık değilim. Keşke olabilsem yani. Kız zaten <laughs> görmüyorum şu gözlüğümü de takmayı unutuyorum. Şunu da birazcık öreyim böyle yemeğim yapana kadar. Hmm. Kahve de mis. Bu şekilde de bugün videomu sonlandırayım arkadaşlar. Ben el işimi yapayım. Her zamanki gibi diyoruz. Yeni gelen arkadaşlar abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bizlere destek olmuş olacaksınız. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben de kahvemi ve örgüme devam.